Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, size bugün yeni bir sistem tanıtacağım. Faucetcrypto diye. Bu kesinlikle yatırımsız bir sitedir. Ee, ufak tefek de olsa güzel paralar, yani aylığa vurduğunuz zaman güzel paralar yatırımsız olarak kazanabileceğinizdir. Ben bunu altı aydır kullanıyorum. Ee, bakın P C reklamları, teklif duvarları, kısa bağlantılar, zorluklar, bunların hepsinden ufak tefek de paralar kazanabiliyorsunuz. Ee, ben size şöyle P C reklamlarından nasıl bir kazanacağınızı göstereyim. En azından bir tanesini görürseniz diğerleri de zaten hepsi aynı. Bakın izlemek diyoruz. İzlemek dedikten sonra, e, size şöyle bir, e, ben bir insanım, yani insan olup olmadığımızı tabii bizim şüphemiz yok ama <laughs> buyurun bakın içinde araba bulunan diyor. Arabaların şimdi hepsini işaretliyoruz. İşaretledikten sonra sonraki diyoruz. E, bunu kabul etmedi. E, tekrardan içinde araba bulunanları diyor. Bazen yani iki kere yapabiliyor. Kontrol diyoruz tekrardan. Yine bir şey yanlış yaptık herhalde büyük bir ihtimal. E, uçaklara bakalım şimdi. Uçakları işaretleyelim. Buyurun. Uçakları işaretledikten sonra evet şu an kabul etti. Bakın get right diyoruz ve, e, on altı saniyelik bir reklam çıkıyor. Bu reklamı izliyoruz arkadaşlar. Yani ben bunu, e, yaklaşık olarak altı aydır, beş altı aydır yapıyorum. Ufak tefek de olsa bir birikim sağlayabiliyorum yani. E, hangisi müsaitse çekimi de göstereceğim size. Bakın şimdi continue diyoruz ve geri yapıyoruz. Geri yaptıktan sonra bakın bu görev olmuştur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu görev oldu. Ben size şimdi, e, çekimin nasıl olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Bakın aşağıya geliyoruz. Geri çekilmek diyoruz mesela. Para çekeceğimizi farz edin. Burada, e, çeşitli coinler var çekebileceğiniz. Bitcoin var. E, Bitcoin var. Bakın BitTorrent var. Kısa çizgi var. Şu an hepsi şu yeşilleri gördüğünüz için dolu. E, gün içinde bunlar belli saatlerde açılıyor arkadaşlar. Bakın P V X şu an var ama az bir miktarda kalmış. P V X çekebiliyorsunuz. E, Redcoin dolu, dolu. E, bunlar dolu. Evet, Tron var şu an. Tron çekebiliyorsunuz mesela arkadaşlar. Bakın paramın değerinde Tron çekebiliyorum. Yani çekim işleminde buradan yapabiliyorsunuz. E, yatayda evet yok bunda. Yani şu an herhangi bir sıkıntı yok. Ben ya dediğim gibi size beş altı aydır bu sistemi kullanıyorum. Kullandığım için de kullandığım için de, e, ödemelerde herhangi bir sıkıntı yok. E, yatırım olmadığı için deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ufak da olsa yani biliyorsunuz, e, ufak para da olsa atalarımızın dediği gibi damlaya damlaya kan olur. O yüzden, e, deneyebilirsiniz. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, bol şanslar.